Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. O kadar uzun süredir bu girişi yapmıyorum ki gerçekten heyecanımı mazur görün. Çok uzun zamandır YouTube'a içerik üretmiyordum. Ne üretsem ne üretsem diye düşünürken bir sürü içerik izledim. O içeriklerin her birinde şu önümde görmüş olduğunuz mikrofonu gördüm. Kimileri karşısına birilerini oturtuyor, kimileri karşısına uzmanlardan soru cevap alacak şekilde faydalanmaya çalışıyor. Kimileri ise tek başına çıkıp konuşuyordu. Ben şu anda herhangi bir cast ya da podcast benzeri bir şey yapmıyorum aslında. Çünkü uzun zamandır içerik üretmediğim için sizlerin karşısına geçip hayatımda neler oldu, neler değişti, siz beni nasıl görüyorsunuz, uzun zamandır karşınızda olmayan biri olarak acaba bu değişimimi nasıl buldunuz vesaire. Onları anlatmak istedim. Bundan sonra her hafta burada aktif içerik üretmeye çalışacağım ama bunlar da sizin gayretinizde çok fazla olacak. Çünkü aslında bu bir iç dökme videosu olacak. Çünkü geçtiğimiz haftalarda çok sevgili arkadaşım Beril Esra Atahan'ın bir videosunu izledim ve o videoda languishing sendromundan bahsediyordu. O da artık böyle kendini yataktan kalkmak istememe, işte hiçbir şey yapmak istememe, isteksiz olma, belki hayat gayesinin ne olduğunu bilememe. Bence buraya tekrar geri dönmemin şöyle güzellikleri olabilir. Bu hayat gayesinin ne olduğunu bilemediğim zamanlarda siz bana geçtiğimiz yolları hatırlatabilirsiniz. Çünkü bütün yollarda hep beraber yürümüştük. Arkanızdaki fon değişti, ev değişmedi, dekorlar değişti, ben değiştim. 12 kilo verdim. Ve hayatım boyunca hep yapmak istediğim, o dua ettiğim, Allah'ım inşallah bir gün ben de sporsuz yaşayamam dediğim o hallere dönüştüm. İkinci kitabım çıktı, raflarda yerini aldı. İlki kadar konuşturamadım ama ona da bir fırsat bulamadım. Açıkçası kendinizden bir şeyler bulabileceğiniz, ne yapacağımı, ne edeceğimi bilemediğim, ne yöne gideceğim konusunda hiçbir karar veremediğim ve bunları sizinle paylaşmak istediğim tüm açıklığımla ve sonra bu maceraya beraber başlamak istediğim bir süreçteyim. O yüzden aranızda limerent olan, languishing sendromu yaşayan, yalnızlıktan kafası bunalan, etraftaki bütün olaylardan aşırı etkilenen herkesle beraber büyük bir harekete başlamak istiyorum. Uzaktan böyle yüksekten konuşa konuşa bir video çekmek istemedim. Aslında bütün bu seti hazırladım ve şu anda gece saat 3 ve gece saat 3'te ne konuşacağımı da bilemeyerek çıktım. Ama sonra dedim ki beraber yolumuzu bulabiliriz. Tekrar kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı, Instagram'da beni takip etmeyi ve lütfen videoları beğenip paylaşmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Başlıyoruz. Öncelikle videonun yorumlarında fiziksel değişimime olan yorumlarınızı bekliyorum. Saç rengimi tamamen kendi saç rengime bıraktım. Şu uçlardaki ışıltılar kaldı. Onun dışındaki her şey tamamen kendime ait. 12 kilo verdiğimi söyledim. Aslında bu kilo verme süreci Eylül ayında başladı.
Bana göre bu arada hiçbir sıkıntım yoktu. Ben kendimi son derece eskisi gibi hisseder haldeydim. Görünen o ki pek öyle de değildim aslında. Hep böyle bir konularda özgüven eksikliği yaşadığımı fark ettim. Ve dedim ki aslında bu kilo alma ve hani ilaçlardan olan bu ödem problemimi bir şekilde kendim çözersem eski sağlıklı günlerime kavuştuğuma inanacaktım. Eylül ayından beri de çok sıkı bir şekilde hem pilates yapıyorum hem de yediklerime çok dikkat ediyorum. Yediklerime dikkat etmemin aslında bir sebebi de şeker rahatsızlığım. Biliyorsunuz kullandığım ilaçlar bende şeker hastalığına yol açıyordu. O yüzden de o konuda böyle birazcık da destek alarak bu hale geldim. Midemi küçülttüğümü düşünüyorum. Midemi küçülttüğüm için de çok son derece iyi hissediyorum bence kendimi. Çok mutsuzum. <laughs> Nasıl? Şu zamana kadar hiç çıkıp da söylemediğim bir şey söyledim. Arkadaşlar çok mutsuzum ve çok mutsuz olduğumuzu düşünüyorum hep birlikte. Evden dışarı çıkmak istemiyorum, hiç kimseyle tanışmak istemiyorum, hiç kimseyle sosyalleşmek istemiyorum. Hayatımda herhangi bir ilişki ile alakalı böyle bir adım atıldığı zaman ya da onunla ilgili bir şey duyduğum, öğrendiğim zaman kendimi çok kötü hissediyorum. Toplumsal kaygım çok yüksek. Özellikle Kartalkaya yangınından sonra otele gitmeye, tatile gitmeye, her şeye çok kaygı duyuyorum. Hatta bu gece böyle dışarıda köpeklerin havladığını duydum ve ondan sonra kendi kendime dedim ki acaba Emir babasında ve acaba o ev depreme dayanıklı mı falan diye böyle ütopik ütopik kaygılar yaşıyorum. Bununla beraber çok fazla şey izliyorum. Bunlardan bir tanesi de arkadaşımın yapmış olduğu videolar. Burada zaten altta link de vereceğim. Orada en son languishing sendromunu izledim. Orada da şey diyordu, yani depresyon öncesi işte pandemiden sonra hepimizin kontrol dışı şeyleri yaşamasından ötürü hiçbir şeyi aslında kontrol edemeyeceğimizi düşünüp bu şekilde bir mutsuzluk yaşamak. Aslında acaba kendi kendime şunu da düşünüyorum. Hani çok fazla şey yaşadım, üst üste çok fazla kriz yaşadım ve insan hayatındaki bence ölümden sonraki en uzun krizlerden olanları yaşadım. Hepinizin hayatında şu anda onlardan bir şeyler olmuştur. Siz de kendi hayatınızdaki bu krizlere bakabilirsiniz. Ve bu krizlerin acaba toplumda çok kısa bir süre önce Amerika'ya gittim. Sevgili Eylül'de kaldım, Eylül Öztürk'te. Onunla beraber farklı hayatları da görüyorum. Yani hani buradan gitmiş hayatlara da bakıyorum. Burada kalanlara da bakıyorum. Ekonomik kriz bence inanılmaz bir şey. Yani insanın gerçekten daha önce 200 liraya aldığı bir şeyi 2000 liraya alıyor olması ve hala da aslında o 2000 liranın kendisi için büyük para olduğu bir paralar kazanması ya da büyük para kazansan da o kadar büyük vergiler ödenmesi ya da her gün bir insanın daha özgürlüğünün kısıtlandığı haberini almak vesaire gibi hani böyle kolektif olarak ve bütünsel olarak kötü şeyler yaşadığımızı da varsayarsak Bütün hepsinin toplamında kendimi deşarj edecek bir alan bulamadım. Ve bu alanı bulamadığım için de aslında çıkıp size bir şey de söylemek istemedim. Çünkü şu zamana kadar hep motivasyon videoları çekmişim. Hasta olmuşum, nasıl iyileştiğimi anlatmışım. Boşanmışım, nasıl hayatlarımın üzerinde durduğunu anlatmışım. Ama en sonunda ayağımın üzerinde duramayacağımı göstermek istemedim herhalde diye düşünüyorum. Ama sonra şunu da düşündüm ki gerçekten bütün içerik üreticileri olarak bu sahtelikten hepimiz arka masalarda, kendi aramızda otururken, kafelerde, bir kahve sohbetinde bu kadar şikayetçiyken neden bunu yapmaya devam ediyoruz? Neden insanlara kendini kötü hissettiriyoruz? Devamlı çıkıp işte şunu şöyle yaparsan mutlu olursun. Yani nasıl olacaksın? Ve ben kendi kitabımı yazdığımda da onu söyledim. Hep de her yerde de aynısını söylüyorum. Ben ne yapmayarak mutlu olduğumu anlattım bu kitapta. Ne yaparsanız mutlu olursunuzu söyleyebilecek ne kapasitedeyim ne de öyle bir hayat yaşadım. Ekonomik olarak çok zorlandığım, anne olarak yetemediğim, hala daha eskilerle problem yaşadığım, yeni birini hayatıma o kadar senedir, bu bütün merakınızı da gidermiş olayım, sokmadığım, sokamadığım, insanlara karşı aşırı bir güvensizlik yaşadığım bir 4 sene yaşamışım. Kendi ayaklarımın üzerinde durmanın mutluluğunu çokça yaşadım. İstediğim zaman, istediğim yerde olmak, özgürlüğünü yaşamanın çokça mutluluğunu yaşadım. Ama maalesef her şey dışarıdan göründüğü gibi olmuyor. Son dönemde özellikle o languishing videosunda da söylediği gibi en çok tüketilen şeyler insan ilişkileri oldu. Ve gerçekten çıkarsız, sizi seven, sizi dostça kavrayan ya da sizi olduğu gibi kabul eden, sizi acılarınızla beraber bütünsel bir şekilde, yani işte Demet de bu konuda hassas ve bu konuda ondan bir şey beklememeliyim diyecek hiçbir arkadaşımın kalmadığını fark ettim. Tabii ki çok iyi dostlarım ve çok iyi arkadaşlarım var. İğneyle o cümlenin içinden bir şey seçen, devamlı senin omzunda duran, seni yoran ve gerçekten seni aşağı çeken insanların fazlalığından da çok fazlaca yoruldum. Böyle olunca da asosyal oluyorsun. Languishing sendromunda da diyor ki zaten depresyon öncesi asosyallikle belirleniyor. Geçen gün bir tane sözünü okudum sevgili Adil'in, Adil Yıldırım'ın. Adil diyor ki yani dışarı çıkmazsanız, evde oturursanız bu insanlar sizi nasıl bulacaklar? Gelip evde mi bulacaklar? Sonra evde koltukta otururken diyorum ki acaba bu yalnızlıktan da çok da mutlu da, yani mutsuz da değilim açıkçası. İnsanların kilo verme konusunda ya da kendilerine bakma konusunda bile motivasyonuna sahip olmadıklarını düşünüyorum. Çünkü gerek görmüyorlar. Yani bunu yapınca ne olacak? Çok çalışınca ne olacak? Zaten oraya gidemeyeceğim. Zaten o otele gidemeyeceğim. Zaten her şey çok ütopik. Çok çalışacağım, ev alamayacağım. Zaten ev almak ne kelime? Oturduğum evde bile mahkeme masraflarını karşılayıp ev sahibimle böyle olup oturamayacağım. Ben ne yapacağımı bilmiyorum.
Daha önce de ne yapacağım bilmiyorum dediğim videolar olmuştu çocuk doğurduğum zamanlar. Herkes çıkıp aşırı mutluydu. Herkes çıkıp işte şunu şu kadar aldım. Mesela yatırım videosu izlemeye tahammülüm yok. Ne kazandın da yatırım yapıyorsun? Yani nasıl yatırım yaptın sen? Altın mı alsam, onu mu alsam? Kardeşim kirayı zor ödüyoruz. Çocuğa zor bakıyoruz. Çocuğun ihtiyaçları dışarıda olmuş. Yemek şu kadar. Normal yani hani opsiyonel olmayan şeyleri bile yaşamakta bu kadar zorluk çekerken nasıl oluyor bu? İşte hayalindeki adamı yarat. Kardeşim biz normal erkek görmüyoruz ki hayalimizdeki adama gelelim. Yani zaten normal hani straight işte herhangi bir sapması olmayan, sapmadan kastım sadece cinsel yönelim değil bu arada. Yani sapmadan kastım işte bir sapıklığı olmayan, bir dolandırıcılığı olmayan, bir para almayan, bir onu yapmayan birini bulamadık ki. Nasıl o hayal ettiğimiz insanı? Ben de girdim baktım içeriklere, izledim. Bana da iyi gelmedi kardeşim. Yani izliyorum, yapıyorum. Bir böyle koltukta oturuyorum, bir diyorum ki hop ayağa kalk. Sonra hop bir şey oluyor. Gene yerin dibine çöküyorum. Zaten 500 scroll davam olmuş. Ondan sonra öyle yani. Ben de çıkıp dedim ki bari bu süreçte her hafta ne kadar daha kötüye gittiğimi ya da kötüden daha ne kadar sapıp da bir şey olduğunu. Ondan sonra bir tek motivasyonumun Müge Anlı izlemek oldu.
Niye?
Olayların benim hani ulan benden daha kötüsü varmış herhalde diye düşündüğümü. Sonra aklıma hemen of neler yaşadın ya, bu ne haksızlık, bu ne biçim şey, elinde çocuk, çok mutlu olmalısın, o mutlu olmalısın, o sen bunu da kotarmalısın, yapmalısın hırsı beni çok kötü etkiledi arkadaşlar. <laughs> Kolektif bilince bir katkım daha olsun diye ne kadar mutsuz ve ne kadar çaresiz olduğumu ve bir türlü o için içinden girdaptan çıkamadığımı anlatmak istedim. Bu hafta bu kadar mutsuzluğumu bu kadar azalttım. İşte kaygımı şu yönde azalttım. Mesela kaygım somut mu soyut mu? Mesela bugün de onu düşündük mesela. Yani acaba ben kafamda kurduklarım için mi kaygılanıyorum yoksa gerçekten kaygılanacağım şeyler mi yaşıyorum? Ve maalesef ikincisi çıktı. <laughs> Keşke kafamda kurduklarım için kaygılansaydım. Yani istiyorum ki böyle oturalım. Karşıma da birileri gelsin, konuk da alayım. Güzelleşen, botoksunu dolgusunu ihmal etmeyen, kendine bakmaya çalışan, elinde kazandığı 3 kuruş ya da 5 kuruş ya da 10 kuruş çok para. Hiç önemli değil. Onlara hem annelik hem babalık yapmaya çalışan, işte onunla hayat standartını korumaya çalışan kadınlarla dolu etraf. Ve hiçbirimiz de birbirimize aslında ya bittik biz ya, tükendik demeye tenezzül etmiyoruz bence. O yüzden de birinin çıkıp bunu demesi gerekiyordu diye düşündüm ve ben çıkıp söyledim. Yani bu videonun sonunda sizi herhangi bir motivasyona bağlamayacağım. Haftaya neler yaptığımı anlatacağım. Belki aynı noktada olacağım. Belki aynı noktadan daha geride olacağım. Belki aynı noktadan daha ileride olacağım. Hayatımda kıstığım en büyük harcamalar işte dışarıda yemek yemeler, alışverişine aylık yapmak.
İşte file markete gidiyorum. Zaten market vlogları da çekiyorum. Her gittiğimde 1000 lira 1000 lira daha artmış oluyor. Yani ben aslında hep aynı şeyleri alıyorum. Ama hep daha fazla para ödüyorum. Hatta bazen daha az şey alıyorum, daha fazla para ödüyorum. Arabamı elektrikliye çevirdim bu evrede. Çünkü daha fazla benzin parası ödeyemeyecektim. Onunla da herkes şunu soruyor. İşte şehir dışına nasıl gidiyorsun? Gitmiyorum. <laughs> Her şeyi evde yapmayı öğrendim. Kendi pandemimi yaşıyorum yani kısacası. Resmen kendi pandemimi yaşıyorum. Benimle aynı fikirde olanlar varsa videonun altına yorum yazmayı ve lütfen beraber bir çıkış bulma çağrıma kulak vermeyi unutmasın. Mesela bu videoyu yüklerken bir de şöyle bir kaygım vardı. Mesela bakıyorum insanlar 1000-2000 izlenmiş. Acaba ben 10.000'den az izlenirsem o kadar senedir de içerik üretiyorum. O kadar da düşman edindim yani. Bak bu YouTube'a dönmüş hiç izlenmiyor derler mi? Bu arada hayatımızda yeni bir şey daha var. O da Bubble. Bir kedi sahiplendik. Ve maalesef Ataköy civarlarında cins bir kedi atmışlar. O da bizim oldu. Çok mutluyuz onunla. <laughs> Haftaya yine aynı gün bambaşka videoyla görüşmek üzere. Shortslarımı takip etmeyi, TikTok'ta ve Instagram'da kanalıma abone olmayı ve beni izlemeyi unutmayın. Hoşçakalın.